Bu gitti canımın cananımı söyler misin? Niye dedim, hayırdır? Abi dedi, anam vefat etmeden bir hafta evvel dedi. Abi dedi, radyo mu çalıyordu, televizyonda biri söyledi. Bir hafta sonra da hadi de anamın böyle hatırı için ona canına şifa olsun inşallah. Durum bu. Bu saatten sonra ağlatacağım bak size söyleyeyim. Vallahi size söyleyeyim. Ha, şimdi sıra kimin kardeşim? Azer Bülbül gel buraya kardeşim. Gel buraya kardeşim. Ağladayım sen, güldüreyim sen. Mikrofonu hı.
Güldüreceğiz herhalde abi.
Nasıl güldüreceğiz?
<laughs> Öyle yazmışlar abi. Öyle güldürüyor.
Öyle mi yazmışlar? Ne yazıyorlar? Tersine. Ne tersine?
Her şey tersi tersi.
Ama dokunmayın çok fenayam, bülbül tünemiş binayam. Hey.
Valla çeyrek aydır ayakta. Ben ben de değilim bugün ey. Kendimde değilim bugün.
Bak hele. Ben bende de değilim ha. Asiye söyleyeyim vallahi ben bende değilim. Ha ne yapıyorsan sen yap kardeşim hadi. Gelsin ver.
Hey!